Bizim satın aldığımız alışveriş merkezi yapılmak üzere planları değiştirilen tekel binası var ya, sevgili bakanımı oraya götürdüm. Görsün diye. Sevgili bakanım, biz burasını devletten resmi kurum alanı olarak aldık. Buraya biz seçim malzemesi yapmamak için geri bırakarak, ondan bahsetmeden devlet kurumunun ihtiyacını görmek üzere burayı İçişleri Bakanlığımıza tahsis edelim. Niyet belli, amaç belli, ideal belli. Çünkü niyet hayır, akibet hayır. Sevgili Bakanım da dedi ki, Sayın Özkaynak, inşallah seçimi üç gün sonra alacaksın. Sana dedi şu Bandırmalı hemşehrilerine bu müjdeyi vermek sana yakışır. Sen dedi orasını İçişleri Bakanlığı'na ver. Ben ikbal ve istikbali de düşünerek kamunun her türlü birimini oraya almak üzere iki bin yirmi beş programına aldıralım, onu gerçekleştirelim. Ama dedi sana başka bir hizmet daha verelim bunun karşılığında. Sayın Bakanım ne uygun görürsünüz dedi. Şu anda mevcut kaymakamlığın o komple adasını size verelim, Bandırma Belediyesi'ne verelim. Bandırma Belediyesi de üniversite gençliğine, Bandırma'ya, Bandırmalılara kütüphane yapmak üzere ne ihtiyacınız varsa onu yapalım.